Kevser? Kızım? Ne oldu?
Sana geldim anne. Gidecek başka yerim de yok.
Ne demek sana geldim kızım?
Toprak hadi sen koş bana bir bardak su getir oğlum hadi.
Biz artık burada mı kalacağız anne?
E işte biraz buradayız oğlum, hadi soru sorma artık, hadi koş.
Geç otur kızım, geç otur.
Dayanamıyorum artık anne.
Sen de tıka kulaklarını işitme kızım.
Sabah akşam hakaret. Tavırlarını bir görsen hem de toprağın yanında. Çocuğun dünyası alt üst oldu. Sırma anne evde ulu orta, günaha çanak tutan da günahkardır dedi.
Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Bu eve de randevu evi dedi.
Aa.
Toprak.
Anneme su verecektim.
Tamam. Naciye yukarıda. Gel ben vereyim.
Yok yok ben alırım. Kızmasınlar sonra.
Ama sen uzanamazsın bardaklara. Ben doldurayım sen verirsin, olur mu?
Tamam. Teşekkür ederim.
Hadi gel. Korkma, bahçedeler.
Senin yanında görürlerse çok kızarlar. Annem zaten çok üzgün.
Neden üzgün anne?
Ben de anlamadım ki. Annemle babaannem kavga etti. Biz de buraya kaçtık.
Üzülme sen.
Üzülme demek kolay. Biz burada kalırsak babam da mı gelecek? Ya gelmezse? Ya annemle babam ayrılırsa?
Toprak.
Büyükler kavga ederler. Üzülürler. Ama sonra barışırlar. Merak etme sen.
Senin yüzünden mi oluyor bu kavgalar?
Hadi sen annene suyunu götür.
Aklını başına topla. Evini barkını terk edip bu evde kalamazsın.
Niye anne?
Ben evime girmiş bir ayrı kotunu defetmeye çalışırken sen kocanın evini terk edip bu evde kalamazsın. Olacak şey mi bu?
Ben zaten o ayrı kotunu kökünden kesip atmaya geldim anne.
Nasıl olacakmış o?
Yaman gelsin, görürsün nasıl olacağını.
Al anneciğim. Bardakları bulamadım da ondan geciktim.
Aferin sana oğlum.
Perihan. Toprak burada. Toprak geldi, burada kalacaklarmış. Çok mutluyum Perihan.
Bundan sonra ne olacak baba?
Ölünün körü olacak.
Yaman'a oy verenleri bulup tek tek hesap soralım baba. Bizim işin içinde olduğumuzu bile bile Yaman'a oy vermek neymiş görsünler. Burada kimin sözü geçer gösterelim onlara.
Adam reyleri aldı, seçildi. Şimdilik bunu kabullenmiş görüneceğiz.
Duydun mu Kevser'in söylediklerini? İntihar etmem şımarıklıkmış. Sen kimsin be? Ne hakla bana böyle bir şey söylüyorsun? Kardeşi olacak herifin zalimliğine gözünü kapatmış, ona hiçbir şey söylemiyor. Şımarık olan ben oluyorum.
Selma! Ateşi körüklemesene. Böyle olunca annem baban daha fena da olacak. Ha. Hem Kevser ablanın gitmesi iyi mi oldu sanki? Şimdi bir de toprak kavgası çıkacak. Of!
Kadir Bey, işini gücünü bırak hemen eve gel. Kevser toprağı alıp kaçtı.
Nasıl kaçtı?
Münakaşa ettik, alıp çocuğu gitti.
Nereye gider be kadın? Nasıl gider? Siz mani olmadınız mı?
Kadir Bey, telefonda konuşacak halim yok. Sinirden her tarafım zangır zangır titriyor. Gel icabına bak.
Of yarabbim sen bana sabır ver.
Ne olmuş baba, kim kaçmış?
Kevser toprağı alıp kaçmış.
Bunlar ailecek gemi azıya aldılar artık.
Dur şimdi arama. Eve gidelim bir ananla konuşalım. Nedir ne değildir bir anlayalım.
Of.
Bu evden çıkarsan bir daha dönemezsin dedikçe inadına yapar gibi çekti gitti.
Nasıl gider Sırma? Üç kadın bir araya gelip de bir çocuğu elinden alamadınız mı?
Şeytan diyor şimdi git şunun saçından sürüye sürüye getir.
Ama kabahat sende Sırma, kabahat sende.
Baba, annemin bir suçu yok. Bize söylediklerini duysaydın Kevser ablanın.
Laf. Ben gelinimin ne kadar sabırlı olduğunu bilirim. Ama sabır da bir yere kadar. Bu kadar üstüne varmasaydınız kaçmazdı kadın.
Bana ettiği hakaretleri duymadın Kadir.
Ortada torunumuz var Sırma. Bu kadar üstüne üstüne varınca neticenin bu olacağını hesap etmeliydiniz.
Kabahat bende baba. Kevser'e durumun nazikliğini başka bir dilde anlatmam gerekiyormuş.
Yok öyle. Asmak kesmek yok. Hiddetle kazanılmaz. Yoksa sonuç böyle olur işte. Sen şimdi ara bakayım şu Kevser'i. Nereye gitmiş?
Nereye olacak? Anasının evine, pavyoncu kadının randevu evine.
Gitmez. Yaman yüzünden bu hallere düştü. Şimdi dönüp Yaman'dan medet ummaz.
Eh, vah vah. Geldim de hep böyle üst üste gelir. Evi bir okutsak mı ne?
Servet arıyor.
Aç kızım. Naci, Kevser'le Toprak'ın odasını hazırla. Hadi.
Peki Zahide Hanım.
Efendim Servet.
Kevser hiç tartışmayacağım. Neredeysen söyle gelip alıyorum seni.
Hiç boşuna yorulma.
Tartışmayacağım dedim Kevser. Hangi arkadaşını gittiysen, hangi otele yerleştiysen söyle hemen gelip alacağım.
Otelde falan değilim.
E nereye gittin o zaman?
Annemin evine geldim. Nereye gideceğim?
Bekle beni orada. Anasının evine gitmiş işte.
Al işte, koruduğun gelinini gör.
Bak ya, şunun yaptığına bak ya. Alemin ağzına verdiği lafa bak ya. Yani sabır da bir yere kadar ama ha.
Bir delilik yapma Servet. Karını al gel.